Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size derin dondurucuda fasulyeyi saklamak için nasıl hazırlanır, nasıl e, derin dondurucuda saklamaya hazır hale gelir onu anlatacağım. Şimdi ben iki kilo fasulyem vardı. Onları bu şekilde yan yan doğradım. Benim fasulyelerim çalı fasulyesi. Ben bunların yemeğini de yaptım. Çok güzel oldu. Lezzetinden emin olduğum bir fasulye. Kışlıkta saklayayım dedim, birkaç pişirimlik yapayım. Doğradığım fasulyelerin üzerine kaynar su döküp üzerini kapakla örtüp bu şekilde en az yarım saat bekleteceğim. Bu arada içerisine kapya biber koyacağım için içerisine kapya biberleri kesip içindeki çekirdek bölümünü temizliyorum. Ayrıca çarliston biber de e, ekleyeceğim içerisine. Onun için çarliston biberlerin de çekirdeklerini çıkardım. Şimdi çarliston biberlerini fasulye kadar doğrayacağım. Aynı boyutta. Önce yan yan, sonra bu şekilde doğramamız güzel olacaktır. Eğer içerisinde büyük parçalar varsa onları da inceltelim. Evet arkadaşlar, şimdi kapya biberleri de önce yan yan jülyen şeklinde doğrayıp sonradan iki santim boyunda fasulyeler kadar doğrayalım. Bu şekilde. Domatesleri kaynar su döküp üzerine örttüm. Ve bu şekilde çok basit bir şekilde kabuğunu soyuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kabuklarını soyalım domateslerin de. Kış gelmeden birkaç hazırlık yaparsak bizim için çok iyi olacak arkadaşlar. Ee, kışın belli ki sebzelerin fiyatı çok fazla artacak. Şimdi e, domatesleri de şu şekilde doğrayalım. Arkadaşlar hayat zaten çok pahalı. Yani kışın e, daha da pahalanacaktır. Onun için eğer imkanımız varsa şöyle birkaç hazırlık yapabilirsiniz. Turşu, konserve, reçel, tarhana gibi hazırlıklar yapılabilir. Aile bütçesine katkıda olunur. Şimdi fasulyelerimizi üzerine açtık. Bakın çok güzel oldu. Bu yöntemi siz de kullanın mutlaka. Çünkü fasulyelerin üzerinde bazen ilaç falan oluyor. Kabuğu da soyulmadığı için. Çok iyi yıkasanız bile biraz şüpheli oluyor arkadaşlar. Kaynar suda beklettiğiniz zaman o ilaçlar falan üzerinden gidiyor. Şimdi kapya biberleri, çarliston biberleri ekliyorum.
Doğradığım domatesleri üzerine ekliyorum. Bu malzeme miktarlarını ben açıklama bölümüne de yazıyor olacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Sarımsak ekledim biraz. Bu pişirmeye hazır oluyor arkadaşlar. Üzerine soğanla yağ koymanız yeterli olacak. Etli yaparsanız da biraz etini kavurmanız gerekiyor. Daha sonra bunu direkt üzerine koyup pişirebilirsiniz. Hazır yemek olacaktır. Şimdi ben biraz daha geniş bir kaba alıp şöyle bir karıştıracağım arkadaşlar. İyice her tarafına eşit şekilde, bütün sebzeler birbirine eşit şekilde olacak şekilde karıştıracağım. İyice karıştıralım. Bakın ben bu şekilde karıştırdım. Video uzun olmasın diye sürekli gösteremiyorum arkadaşlar. Şimdi buzdolabı poşetini açalım. Bir kepçe, kaşık yardımıyla güzelce sebzelerimizi poşetin içine yerleştirelim. Bakın çok güzel oldu as- aslında. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız eğer çok pratik, hemen alıp pişirmesi çok basit, çok kolay. İyice siz mesela ne kadar, kaç kişiyseniz ona göre poşeti doldurabilirsiniz. Biz evde iki kişi olduğumuz için ben, e, üç tanesini biraz az doldurdum. Bir tanesini de biraz fazla doldurdum ki misafir falan gelince yaparım diye. Şimdi güzelce düzeltelim, düzleyelim böyle eşit, e, şeye getirelim. Elimizle şöyle üzerine bastırarak. Bir pipet yardımıyla veya bir boru varsa boru yardımıyla içindeki havayı nefesimize çekebiliriz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ve boruyu içinde çıkarabilirsiniz. Çıkarırken de torbanın ağzını sıkıca tutun. Tekrar hava kaçmasın. Ve o tuttuğunuz yeri kıvıra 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 düğüm atın. Bakın içinde hava kalmadı. Çok da güzel oldu. Bu şekilde derin dondurucuya yerleştireceğim. Şimdi bir tane daha gösterelim. Evet, içini istediğimiz kadar dolduralım.
Şöyle. Bakın şimdi. Pipet yardımıyla da olur arkadaşlar. Pipet varsa pipet yardımıyla, varsa evinizde bir boru şeklinde bir malzemeniz, onunla da olabilir. Ben konservelerimi bu e, aparatla çekiyorum. İçindeki havayı boşaltıyorum. Evet, bakın şimdi. Hop. Hiç hava kalmadı iç-, içinde, gördünüz mü? Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ve ağzını düğüm, düğümleyip kaldırıyorum. Evet, bu şekilde. Bakın. Mis gibi oldu. Merak etmeyin, içeriye nefesinizi vermiyorsunuz. Siz içerideki havayı çekmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde sizin nefesiniz oraya gitmiyor yani. Siz sadece pipeti sokuyorsunuz. Kendi şeyini, e, ha-, içindeki havayı kendiniz, e, çekip boşaltıyorsunuz. Bitti arkadaşlar. Bu şekilde dört tane çıktı. iki kilo fasulyeden içerisine çarliston biberle kapya biber koyduğumuz için biraz çoğaldılar. Bu şekilde hazır hale geldiler. Şimdi derin dondurucuya yerleştireceğim. Kışın istediğim zaman alıp pişireceğim. Bunu istediğiniz kadar derin dondurucuda saklayabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. iki yıl bile kalabilir. Gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.